Herkese merhabalar arkadaşlar. My Name is Money kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Yine standart girişimizi yapıyoruz ama bugün sesim maalesef kısıldığı için böyle bir garip geliyor. Bunun için kusura bakmayın. Fakat endekste çok ciddi bir hareket gördük. Özellikle bugün yüzde iki nokta seksen üç bir düşüş yaşandı. Bununla beraber e, şimdi neler olacak onları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz çok yakın bir tarihte, yani düşüşün en tepesinde hareket başlamadan önce size bir uyarıda bulundum. Dedim ki arkadaşlar düzeltme geliyor. Bununla alakalı kar realizasyonları yapın. Hatta e, uzun vade düşünüyorsanız da çok ciddi fırsatlar çıkacak. Alma, alacağınız hisseleri çok daha uygun fiyattan alabilirsiniz şeklinde. Dinleyenler oldu, dinlemeyenler oldu. Mesajları çok sık alıyorum. Bugün de inanılmaz böyle bir e, takipçi sayısı arttı. Şunu görüyoruz. Bir senedir aslında kıpırdamıyordu ama e, insanlar farklı düşünceleri görmek istiyorlar. Farklı yorumları dinlemek istiyorlar. Şimdi hep birlikte gelin bakalım e, endekste neler olacak. Evet, şimdi e, grafiğe geçmeden önce paylaşımları hızlıca gözden geçirelim. Neler olmuş? yirmi yedi Kasım'da arkadaşlar bakın. İndikatörümüz burada bize kırmızıyı vermiş yani. Yavaş yavaş hazırlığınızı yapın. Ardından e, bu dört Aralık, evet dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde küçük onayını almış dedik, uyarı onayını. E, bununla alakalı olarak on bir bin hedefinin öncesinde, bakın on bir bin hedefimiz devam ediyor. Bu da iddialı bir rakamdır bu arada. E, bu hedefimin öncesinde kar realizasyonlarını düşünebilirsiniz. Oldukça açık. Zararda olanlar için de alttan alım fırsatı kovalasın dedik. Yani buradan sat, aşağıdan bunları daha uygun bir fiyata al. Çünkü aşağıya gidiyor. Bariz bir şekilde belliydi. Ondan sonra aradan iki gün daha geçti. altı Aralık'ta arkadaşlar. Bakın bugün on üç Aralık. Dedik ki yani takipçimiz az biliyorsunuz. yedi bin beş yüz civarlarındayız. Ama bu hiçbir haber beklemeden biz bu yorumu yaptık. Çünkü indikatörlerimiz biz, bize bunu söylüyordu. Yani her seferinde teknik analizin altını çizmemin sebebi de bu. Buna istediğiniz kadar temel analiz katın ama temel analizle bunu açıklayamazsınız arkadaşlar. Ancak olay gerçekleşir. Onun ardından bununla ilgili yorum yaparsınız. Her zaman da gecikirsiniz. Yüzlerce kez, bakın bir kere iki kere değil, yüzlerce kez. Özellikle son beş yılda bakın bütün tweetlerime özellikle şey olarak belli zaten. Tweet TradingView'de endeksin grafiğini açın. Orada düşüş tarihlerine yaklaşık bir gün, iki gün, üç gün önceden, belki bir hafta önceden mutlaka düşüşleri söylemişimdir. Mutlaka yükselişleri de söylemişimdir.
Bunu söylememin sebebi bu hesapta böyle bir hisse analizinden çok endeks analiziyle karşılaşacağınız için aramıza yeni katılan arkadaşlara da bir tanıtım olsun. Bu arada benim diğer videoları izlerseniz normal sesimin bu olmadığını da anlarsınız arkadaşlar. O yüzden tekrardan kusura bakmayın diyorum. Şimdi bunları gördük. Bugün de bu keskin düşüş devam edecek. Bunu da ifade ettik arkadaşlar. Hemen o tweet'e geçelim bir de. Evet, şimdi de diğer tweet'i görüyoruz arkadaşlar. Bunun da tarihi on üç Aralık. Yani bugün paylaşmışım. Para girişinin başladığını ama daha dönmeye henüz biraz daha var dedik. Yani şu anda bu price reversal dediğimiz fiyatın döndüğü noktalar, bu düşüş trendlerinin yukarı yönlü kırılımlarına biraz daha var. Bunun uyarısını da yaptık ve ne zaman döneceğini de söyleyeceğimi söylemiştim size. Son olarak arkadaşlar grafiğe geçerek bu yorumlarımızı burada tamamlayalım. Çünkü biliyoruz zaten bir sürü şey söylediler. Yok BOFA satıyormuş, info satıyormuş, bir sürü haberler çıkıyor. Arkadaşlar bunları geçin. Siz burada para kazanmak istiyorsanız açacağınız şey bu grafik. Bu grafikle ilgili olarak yorumlarımızı yapacağız. Şimdi günlük grafikte bakıyoruz biz. E, günlük grafikte şu anda geldiğimiz yukarıdan şuraya bakalım. Bu, en son bu hareketten sonra biliyorsunuz bakın şu diplerdeyken buraların bir toplama yeri olduğunu söyledik. Ve alımı gerçekleştirmeniz gerektiğini de belirttim arkadaşlar. Ve tam zamanlı biliyorsunuz. Tam zamanlı yani böyle yok ben şunu söylemiştim bunu söylemiştim değil. Tweetlerimin hepsi durur. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi sadece şu geldiğimiz noktayı ne kadar yüzde altı civarı zannediyorum. Şu şuranın tepesi diyelim hemen hemen. Geldiğimiz nokta yüzde yedi yetmiş bir düşüş yaşanmış. Şurada bir ufak bir Nasdaq'a geçmek istiyorum. Bakıyorum Nasdaq'tan olmuş. Nasdaq ne arkadaşlar? Amerika'daki teknoloji hisselerinin bulunduğu havuz, onların endeksi. Yani para babalarının olduğu yer burası işte. Tamam mı? Google'da, Amazon'da falan böyle. E, Facebook'tu, eskiden Twitter'dı diyelim. Onların bulunduğu e, havuz arkadaşlar. Onların endeksi. Şimdi burada paranın büyük bir kısmı olduğu için biz genel olarak endeks analizlerimizi şöyle yapıyorduk. Daha önceki canlı yayınlarımız vardı. Canlı yayınlarıma katılan arkadaşlar orada bilir. Ee, biz parayı kovalıyoruz. Para nereye doğru akıyor? Niye böyle? Çünkü bu globaldeki dolaşan para bir yerlere yatırım olarak gidiyor. Bu altın olabilir, e, petrol olabilir, tahviller olabilir. E, onun dışında kripto paralar olabilir, borsalar, dünya borsaları olabilir falan falan. Şimdi böylesine büyük bir e, hacme sahip olan Nasdaq biraz öncü sinyal olarak hareket ediyor. Yani bizim endeksimizde e, öncelikle düşüşler ardından yükselişleri biz buradan görüp ona göre de hareket edebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var burada belirtmek istediğim. Bakın burada yirmi dokuz Kasım'dan sonra bir düşüş gerçekleşti Nasdaq'ta. Oradaki bir düşüşü ölçelim. Çok derin bir düşüş olmasa gerek. Göz kararı söylüyorum çünkü. Evet, göz kararı.
Ha, mıknatısımız açık böyle. Yani yüzde iki nokta seksen beş burada. Buradaki düzeltme hareketi arkadaşlar bizde daha büyük bir etki yaptı ama ardından tekrar bir yükseliş gördük. Şurada kırmızı yaktığına bakmayın. Bununla beraber eğer bu düşüş aşağı yönlü hareketlerine başlarsa, yani on altı bin yedi yüz seksen bir seviyelerinden e, tekrardan aşağı doğru hareketini yaparsa o zaman bizim endekste daha korkutucu senaryolar gerçekleşebilir. Veya direkt buralardan Nasdaq'ta bir ani bir düşüş yaşamaya başlarsak o zaman biraz sonra anlatacaklarımı e, böyle zaman kaymalı olarak dev, dikkate almanız gerekir. Ne diyorsun hocam, yani neden bahsediyorsun? Arkadaşlar bahsettiğim şey şu. Nasdaq dediğim gibi öncül sinyaller olduğu için buradaki düşüşler bizdeki düşüşü derinleştirir. Hacimsel olarak düşün. Tamam mı? Şimdi tekrar bir endekse dönelim. Endeksteki bu düşüş arkadaşlar ne zaman başlamış? İşte şu noktayı verebiliriz. Yani yirmi sekiz Kasımlar aslında bizde böyle bir yataya giriyor. Onun ardından bir düşüş seyrediyoruz değil mi? Şimdi severler şu düşeni kırdı falan gibi böyle basit bir çizgi çekip onun üzerine hareket etti işte yok. Flama yapacak, bayrak yapacak, uzayacak, gidecek şeklinde. Şimdi bizim on bir bin seviyelerimiz aklımızda arkadaşlar. Eyvallah ama on bir bin seviyelerin öyle hop diye çıkacağı hayaliniz varsa onları bırakın. Bir kenara atın. Şimdi neyi gözlemleyeceğiz? Buradaki düşüşü dostlarım. Burada negatif uyumsuzluk M A C D'imizde gördüğümüz negatif uyumsuzluk. Şurada da sat verişinden ötürü şu an hala düşüş devam ediyor. Bakın şurada, şurayı biraz büyüteyim, burayı anlatayım. Burada neler oluyor? Çok karışık gözüküyor ama aslında çok basit bir şey. Bu şunu ifade ediyor. Şu koyu yeşille gördüğünüz arkadaşlar, e, bu para giriş çıkışlarını gösteriyor endeks üzerinde. Şuradaki daha ince böyle siyah, bu bildiğiniz R S I. Şurada gördüğünüz ortada yeşilli kırmızı değişen de R S I'nin elli günlük hareketli ortalamasını alıyor ve onu gösteriyor. Şu anda elli günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Kaç? otuz yedi otuz sekiz seviyeleri civarında diyebiliriz R S I için. Yani normal şartlarda basit bir şeyde bu otuzlara geldiğinde aşırı satıştan dolayı tekrar psikolojik olarak insanlar alıma doğru yöneliyor şeklinde bir yorum vardır. Tabii biz bunu beraberinde gözlüyoruz. Yani bunu gelip böyle sadece bu yoruma boğmaktansa şunu diyoruz. Bakın şurada bir miktar para girişi var ama bu para girişi biraz kısıtlı. Bu şunu gösteriyor. Burada birileri satarken birileri de alımlarına başlamış vaziyette arkadaşlar. Tamam mı?
Henüz bakın şurada mavi turuncu gördüğünüz o da stokastik. Bunları birlikte kullanıyorum. My name is money Divergence iki dediğim işte hem uyumsuzluk tespit eden hem de aynı zamanda e, bu trendin veya yatay hareketlerin çıkış noktalarını görmemde bana yardımcı oluyor. Şu anda bununla alakalı henüz bir ala dönüşüm yok. Şurada M A C D'de hala satışım var. Bir M A C D'm daha var. O ne? Yeni gelen arkadaşlar bilmeyebilir. Yeni gelen arkadaşlara şunu söyleyeyim. İki tane M A C D kullanmamın sebebi bir tanesi basit hareketli ortalamalara göre bir hesap. Ötekisi de üstel hareketli ortalamalara göre hesap yapıyor. Bunlardan hangisi daha önce veriyorsa indikasyonu ona göre ben de pozisyonumu alıyorum arkadaşlar. O yüzden iki tane sağlamasını yapmak açısından. Şu an ikisi de arkadaşlar sat yönünde devam ediyor. O yüzden şunu ilk başta söyleyebilirim. Bu endeksteki satış devam, bu baskı devam ediyor arkadaşlar. Ne zamana kadar bu devam edecek? Bak para girişi bunu biraz daha kuvvetlendirmesi lazım. Buradaki bu mum açıkçası şu noktaları bir şuradaki her şeyi temizleyeyim, tamam mı? Şöyle mouse'umu takip edin arkadaşlar. Şu gördüğünüz mouse'umu getirdiğim noktalarda bakın birçok temas var. Tamam, birçok kez bak buradan düşüş de oradan tepki almış, yükselmiş, tekrar oraya gelmiş falan. Yani şu görmüş olduğunuz yedi bin dört yüz seviyeleri diyebileceğim seviyeler arkadaşlar aslında önemli bir destek noktası olmuş. Ne zamandır? iki bin yirmi üç Ağustos'tan beri böyle davranmış. Yani orayı bir, iki, üç, şunu saymıyorum, dört, beş, altı, yedi kere test etmiş diyebiliriz hemen hemen. Yani tekrardan buradan bizim yukarı hareketlerimizden biri. Yani özellikle yedi bin dört yüz seviyeleri arkadaşlar. Tamam mı? Bu seviyeler bizim için yedi bin dört yüz on. Öyle üç aşağı beş yukarı çok bir şey fark etmez. Dayanak sağlayabileceğimiz noktalardan bir tanesi. Bunu kafamızın kenarına yazıyoruz. Fakat iş o kadarla bitmeyebilir. Nasdaq'ta gözümüz olacak arkadaşlar. Yani oradaki Nasdaq şu birazcık, şu birazcık bizi korkutuyor. Sadece burada korkumuzu biraz düşüren şey şu. Bu arada para girişi çok ciddi var. Korkumuzu şu turuncu mavi yukarı doğru kestiğinde tekrar bir atak hareketi görebiliriz Nasdaq'ta. Tamam mı? Şeye bakalım, bir şu R S I'ne bir bakalım. Orada durum ne? R S I'de arkadaşlar normalde işte bak yetmiş dört seviyelerinde. Yani genel anlamda şunu söyleyebilirim. R S I yetmişin üzerine altmış aşırı alım. O yüzden psikolojik olarak millet satmaya başlar. Ama gözümüz burada olacak. Yani bu böyle olacak şeklinde değil. Gözümüz burada olacak. Çünkü teknik analiz arkadaşlar bize yüzde elli bir söyler. Her zaman bunu söylerim. Teknik analiz size yüzde yüzü değil, yüzde elli biri gösterir. yüzde elli nedir? Kumardır. Niye? Yazı tura gibi düşün.
Ya çıkacak ya düşecek. Yani iki ihtimalden bir tanesi. yüzde elli bir deyince düşük geliyor ama şunu ifade ediyorsun. Daha çok yükselere yakın veya daha çok düşüşe yakın. Yani yüzde elli bir yükselecek demek, yükselmeye daha meyilli. Peki bunu nasıl yüzde yüze çıkartırım? Bunu da portföy planlamasıyla arkadaşlar tabii ki. Stratejimi buna göre belirlerim. Kendime stop noktası varsa onları koyarım. Aksi takdirde e, hedeflediğim hisse, mesela örnek veriyorum A hissesi. A hissesi bir bakkal hissesi olsun. Bugünkü fiyatı bir lira olsun. Ben buna iki lira olacağı kadar yatırım yapacağım. Kafamda hedefimi belirledim. Peki bu bir lira olan bakkal hissesi seksen kuruş olsa ne yaparım? Eğer hedefim iki liraysa seksen kuruşa düşmesi beni çok sevindirir. Çünkü e, maliyetimi düşürürüm. Elimdeki hisse sayısını da arttırırım. Önemli olan yoluma devam etmek. E param yok. O zaman ne yapacağım? O zaman da şu var. sekseni görürsen arkadaşlar seksene düşeceğine bu sefer birden satarsın bunu. seksen kuruşlara düştüğünde bunu alırsın. Bu bir seçenektir. E hocam bir on oldu, bir yirmi oldu, düşmedi. Teknik analiz çünkü ben sıfır seksene doğru gideceğini söylüyordu. Olmadı. Kardeşim olmayabilir. İşte burada portföy planlaması. O zaman sen bir yirmiden sattığını tekrar yerine koyarsın. Daha yüksek bir maliyetle yoluna devam edersin. Çünkü niye? Hedefin iki idi. Yani bir liradan iki liraya gitmekle bir yirmiden iki liraya gitmek arasında devasa bir fark yok sonucuna baktığında. O yüzden yetinmeyi de bilmek lazım. Sabırlı olmak lazım. Aynı zamanda da bu analizdeki oluşturmuş olduğunuz portföy planlamasına da uymanız lazım ki parayı öyle kazanın arkadaşlar. Yani kimse böyle bunların her didaktik bir şey, yani her e, hareketi net bir şekilde yakalamanız çok mümkün değil. Önemli olan portföy planlaması. Bununla ilgili bir videom var kanalda. Onu mutlaka izleyin, portföy planlamasını. Canlı yayında zannediyorum. Yani videolar kısmından canlı yayınlara tıkladığınızda daha önceki başlığı da böyle bir şey. Portföy planlaması nasıl yapılır falan diye. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu ara hızlı bir dolar grafiğine de bakalım. Dolar grafiğinde de bir para girişi var. Orası da gene otuz altı seviyelerinde, civarlarında arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Ha, şöyle bir şey diyebilirler arkadaşlar. Bak şunu yapabilirler. Şöyle şöyle ters fincan kulp. A'da bu gelir buralara iki yüz otuz dolar seviyelerine tekrar düşer diyebilirler. Yani ne diyeyim? Diyebilirler arkadaşlar. Ama korkmayın arkadaşlar. O kadar bir derinlik açıkçası ben görmüyorum.
Şimdi buradaki uzun vadedeki hedefimi de göstermiş oldum sizlere bu arada. üç yüz seksen üç yüz doksan dolarlar. Yani buna üç yüz on iki seviyelerine geldik. Oraların üzerlerine geldik. Buraları gelmeyi hayal olarak görüyorlardı. Biz burada şu dip noktalarda paylaştığımızda iki yüz yirmi seviyelerinde kimse buralara geleceğini hayal meyal böyle yorumlar yaparlarken biz dedik ki bu buralara gelecek ki üç yüz on ikiye geldi bile dostlar. Bununla ilgili arkadaşlar şöyle şuna görmüş olduğunuz şu formasyon yaşamış olduk burada. Onun da örneğini göstereyim sizlere. Şimdi tekrar dönelim yedi bin beş yüz yirmi dokuz seviyelerine. Hocam şimdi ne olacak? Şimdi o zaman şunu görüyoruz. Yani ihtimaller arasında düşüşün devam edeceği birinci yakınlığımız o. Yani yüzde elli bir düşüşe devam edecek. Peki nereye kadar? Yani burayı kırar mı? Bence kırabilir. Yani bu sefer burayı kırıp biraz böyle keri silkeleme dedikleri öyle. O işi yapabilirler arkadaşlar. Ondan sonra döndürebilirler. Onun için bizim yani yedi bin dört yüz seviyeleri geldiğinde çok normal olarak düşünmeliyiz buraları. Buranın altına sarktığı hareketlerde şu öyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi şunu bir dört saatte beş saatte alalım. Bir tane de şöyle bir senaryo var. Bunu omuz, baş, omuz gibi yorumlayıp Allah buralara gelecek, buradan da şöyle şuralara kadar inecek, altı bin seviyelerine de inecek diyenler olacaktır. Bunlar olacaktır. Bunlar da korkutmasın. Sadece size şöyle bir şey göstereyim. Bakın dört saatlik o kadar kötü durmuyor. Yani günlükteki kadar kötü durmuyor. Hatta burada indikatörümüz yakmaya başlamış. Ama bunu hemen yani bu belli seviyeleri ölçerek veriyor alı. Bence bu biraz daha inecektir aşağıya. Çünkü diğer indikatörler de henüz dönü vermedi. Verdiği andan sonra rahatlayın. Yani atıyorum yedi bin beş yüz yirmi dokuzdan değil de yedi bin yedi yüzden sonra trene atlayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Yani biraz böyle ben döndüm sinyallerini verdikten sonra. Ama hakikaten döndüğümüz nereden anlayacağız? Günlüğe dönüyorum arkadaşlar. Ya şu mavi sevmem ama şu düşen trend var ya, onun üzerinde biraz böyle hareketleri yaptığımız zaman arkadaşlar. Yani nereler diyelim yedi bin dokuz yüz elli seviyelerinin üzerine attığımızda ondan sonra biraz böyle rahatlayacağız anlamına gelir. Ama asla çekinmiyor. Yani elinde var, paran yok, ne yapacaksın kardeşim, bekle, sıkıntı yok. Yani ben söylediğimde dört Aralık'ta falan satsaydın eyvallah, ama gelip de bugün tekrar böyle bir şey girmen çok mantıklı değil. Ha şunu da söyleyeyim, benim anlattığıma göre burada yatırım tavsiyesi olarak alacaksan arkadaşlar bunu bir düşün, tart. Yani karşında insan benim gibi burada bir sürü yorum yapan insan var.
Herkesin farklı düşüncesi var. Bu benim teknik analizim. Kendi kullandığım indikatörlerle yorumladığım bir şey. Bu zamana kadar hep kesintisiz başarıyla devam ettik. Çok şükür diyoruz. Bundan sonra insandır, beşerdir, şaşardır. Ondan beşer şaşar. Şaşardır değil. Beşer şaşar. O yüzden biz de yanılabiliriz. O yüzden yüzde elli bir diyoruz. Burada portföy planlama çok önemli. Bizim yaptığımız şey burada onu ifade etmek. yüzde elli biri ifade ediyoruz. Peki hocam aşağılarda nereler var? Aşağılarda arkadaşlar benim tabiri caizse şurada, şurada şu ufaklık var ya, şu ufaklık. O her zaman bir sıkıntı. Yani şunu da şöyle çizelim. Şuradaki ufaklık bir, tamam mı? Hatta rengini şöyle böyle turuncu yapalım. Bir de şuradaki ufaklık. Şu aralar böyle zamanında hop ne güzel yükseliyoruz falan dedikleri yerler var ya. Yani o da gel gör ki bizim çok önemli bir Fibonacci seviyemize işaret eden bir noktadır dostlar. Yani şunu nereden çekmişiz onu bir görelim. Trendline'ı şöyle aktif etsin. Nereden çizdiğimizi görmek adına. Şu aşağıdan çizdiğimiz arkadaşlar. Yani bak ta iki bin yirmi üçün Mayıs ayında çizdiğimiz yer bile hala bizim için önemli. O yüzden tutuyoruz. Önceden dikkat ettiğimiz yerler. Ya nerelerden geldik biz buraya? Nerelerden? Milletin öldük bittiği dediği yerlerden geldik arkadaşlar. Yani ah benim o iki bin yirmideki takipçilerim nasıl bilirler? Neler yaptığımızı, o Covid'deki dönemleri nasıl atlattığımızı, o krizleri, Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki krizleri nasıl atlattığımızı. Yani böyle herkesin bitti dediği zamanlarda nasıl tekrar ayağa kalktığımızı bilirler arkadaşlar. Yine öyle bir durum. Bakın yine yeni bir rally ile karşılaşacağız. Sadece biraz sabır. İster bekle, bu bir seçenektir. İster böyle trade yaparken de saçma trade'ler yapma. Saçma yerlerden yapma. Yapacağın şeyler bunlar. Temel analiz eyvallah. Hobi olarak gene yap. Ama tekniği öğren. Tekniği benim kanalımda çok rahat öğrenirsin. Çünkü bir sürü videom var. Bunları böyle güzel güzel anlatıyorum. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum özellikle. Şimdi dediğim gibi bu seviyeler arkadaşlar tehlikeli seviyeler. Gelebilir mi? Gelmesi çok muhtemel ama buralar sizi korkutmasın. Yani şunu söyleyeyim, örnek veriyorum. Tamamen kafadan böyle şey. Ereğli mi diyelim? Ereğli kaça geldi arkadaşlar? Bugün otuz sekiz civarlarında. Eyvallah. Böyle bir durumda kaç olur Ereğli? otuz üç olur. otuz iki olur. Tamam mı? Ya ismi Ereğli geldi diye söylüyorum. Hani çok bilindiği için. otuz bir olur. otuz olur. Olmadı mı? Oldu, yirmi yedileri gördü. Yani.
Gene gelir oralara ama ondan sonra alır on bir bine giderken kaç olur hedefi yani tahmin edebilirsiniz mesela. Tekrar kırk beş seviyelerin, ellilerin üzerine, belki altmış liralara. Yani o yüzden bugünkü bulunduğu yerlerden buralara gidecekse bir hisse X. Yani Ereğli dediğim için gerçekten Ereğli aman. Yani hani bir kere ağzımızdan çıktı. Onu demek istiyorum yani. Buralarda ne olacak arkadaşlar? İşte müthiş fırsatlar olur. Böyle kenarda köşede o zamana kadar para biriktirirsiniz. yüz lira iki yüz lira diye düşünmeyin ha. Buralardan böyle küçük küçük toplayacaksın ya. bin lira. Varsa daha büyük para. Ama arkadaşlar bu düşüşler hakikaten yani bu fiyatlar güzel yerler. Yani bunu zaten düşüşü gördük. Bakın yükseleceğini de söylüyorum. Yakın ama. Yani ben öyle çok uzun düşüşler, böyle drastik düşüşler açıkçası beklemiyorum. Yani şuralara gelme ihtimali ah keşke gelse derim. Yani şuralara, şuradaki gapleri doldurmaya keşke gelse derim ama çok zannetmiyorum. Yani şöyle biraz e, vadeyi üç güne alayım. Bir üç günde fena değildi. üç güne aldığımda arkadaşlar biraz böyle üç günlük grafik. Bak burada M A C D ala geçecek. Ondan sonra para girişi var falan. Yani uzun vadede baktığında aslında tekrar yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. O yüzden yakında haber vereceğim size. Şimdilik bu kadar. Yeni gelenler aramıza tekrardan hoş geldiniz. Yayınlarımızı takip edin. YouTube'daki videoları takip edin. Oradaki videolar benim e, böyle bir günlük iki günlük yaptığım videolar değil arkadaşlar. Bu videoyu şunu söyleyeyim. Aralığın ya yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz o civarlarda yeni yıla girerken yaptığım bir video vardı. iki bin yirmi üç için altın, dolar beklentim, Bitcoin beklentim ve endeks beklentim arkadaşlar. Ben yedi binleri falan telaffuz ederken o zamanlar dört binlerde miydik, üç bin beş yüzlerde miydik, kaçtaydık? Ben buraları te- telaffuz ettiğimde kimse bunları dile getiremiyordu arkadaşlar. Her yılın başında böyle benzer videolarım var. Bir önceki senede yaptığımız videoya bakın arkadaşlar. Yani utana sıkıla söylediğim rakamlar vardı dolarla alakalı olarak. Yani yirmi yedi yirmi sekiz liraları te- telaffuz ettiğimizde doların fiyatları beş altı liraydı. Yani bunu gelip ekonomiye bağlayarak yaptığımız yorumlar değil, tamamen grafikte gördüğümüz şeylere göre söylediğim şeyler arkadaşlar. O yüzden son söz olarak bu videoyu da izleyeceksiniz. Bu videoyu aradan altı ay yedi ay geçtikten sonra tekrar açtığında geldiğimiz noktaları gördüğümüzde endeksin yaptığı hareketler, ah ben bu videoyu keşke daha önceden rastlasaydım diyeceksin. Çünkü stres yapacak bir şey yok.
Allah'ın izniyle on bir bin seviyeleri ufukta. Ama bunu bir kere de geleceğini düşünmeyin. Yani bak burada daha sekiz bin seviyeleri, sekiz bin beş yüz seviyeleri bile. Şura nereden nereye? Bak Ağustos ayından beri buralarda böyle debeleniyoruz. Ama şu hareketi bekleme. Bu hareket her zaman olmaz. Sıkıntı bu. Mesela e, e, temettü ile alakalı olarak. Eyvallah temettü. Ama temettüyü şu an yapılan yorumlar, yani şuradaki hareketlere göre yapılan yorumlar bu her zaman olacak diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden eyvallah büyük saygım var. Ama bunu size böyle gelip de ya bu böyle mükemmel, şöyle iyi falan diye yapamıyorum. Kendimde bunu hissedemiyorum arkadaşım. Çünkü parayı böyle hareketlerde kazanırsın işte. Düşüş öncesi haberim var. Temettüden de fazla kazandırır. Orada kaybettiğim para. Örnek yine Ereğli'den vereyim. kırk üç liralarda mıydı? Açalım hızlıca bir şey. Yani Ereğli'de yani şurası bariz belliydi. Ne kadarmış? Bak kırk bir liralarda. kırk birden sattın arkadaş. Bak otuz yedi liralara geldi ya. Yani temettü mü daha çok kazandırır? Şuradaki hareketten kaçmak mı daha çok kazandırır? O sayıyı mı arttırmak daha çok kazandırır? O yüzden böyle aldım kumbara hisse falan, yani böyle bunlarla artık gerçekten yürümüyor. Para böyle kazanılmıyor sadece. O elbette önemli düzen ama dediğim gibi arkadaşlar keşke para öyle kazanılsa, hep söyledikleri gibi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. My Name is Money Twitter'da da var. Hisse analizlerine devam edeceğiz. Mikrofon bende serisiyle. Onun için Twitter'dan hashtag yaparak merak ettiğiniz hisseyi oradan bana yaz, yazın. Ee, ondan sonra sizlere bununla alakalı yorumlarımı yapayım ben de. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Çünkü ne kadar kalabalık olursak o kadar faydamız çok kişiye dokunur. Aynı zamanda biz de motive oluruz. Daha çok video paylaşırız. Hoşça kalın.